Önemli bir üç puandı. Ee, yani son özellikle üç dört hafta içerisindeki puan kayıplarının e, vermiş olduğu o psikolojik baskıyı da bir şekilde üstümüzden atmamız gerekiyor. Ee, bu milli takım arasından önce e, bunu yaptığımız için tabii ki mutluyum. Ee, üç puan her zaman her yönüyle güzel ama dört golle gelen üç puan tabii ki daha da güzel.
Başkan, bugün Ekuban'ın performansı da oldukça dikkat çekici. Haftalardır gol atamıyordu. Bugün iki golle yıldızlaştı. Canni de gol attı. Hatta sonunda da bir Edgar kapanışı yaptı. E, hücum oyuncuları bugün ekstra bir performans gösterdi bana göre. Siz ne düşünüyorsunuz oyuncuların bireysel performansları?
Valla Hasan, aynen senin düşündüklerini düşünüyorum. <laughs> Yani e, hücum hattındaki oyuncularımız oyuna ağırlığı koyunca tabii yani sonuç çok daha farklı oluyor. Senin de söylediğin gibi e, Ekuban'ın bugün e, olağanüstü bir performansı vardı. Canini e, kendisi gibi oynadı bugün. Dolayısıyla e, güzel bir sonuç çıktı ortaya. Tabii şeyi değerlendirmek lazım. E, yani oyunculardaki yorgunluğu e, ve e, Covid'in, pandeminin olumsuz etkilerini, e, e, Covid'i en ağır geçiren oyuncularımızdan birisi Ekuban'dı. Yani e, kırkı bulan ateşi e, vardı iki gün. Gerçekten yani bunun yansımaları özellikle sporcular ne kadar güçlü olursa olsun, atletler ne kadar güçlü olursa olsun e, bu e, Covid'den etkilendikleri zaman e, bunun şeyini kolay kolay üzerinden atamıyorlar. Bu o kadar kolay değil. Dediğim gibi en e, sıkıntılı geçiren de e, o hastalığı e, Ekuban'dı. E, Tony doğal olarak yorgun. Şimdi Erzurumspor maçında ilk yarıda bir kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyon vardı. Hatırladınız mı yani?
Hı hı. Evet.
Kaleciyi çalımlayamadı. Ama normalde üç kişinin içerisinden geçen Tony. Ee, işte bu on on iki günlük milli takım arası, özellikle de milli takıma gitmeyen oyuncular açısından onların dinlenmeleri ve kendilerini toparlamaları açısından önemli bir süreç. Onu çok iyi değerlendireceklerini tahmin ediyorum. Tekrar sorunun başına gelecek olursak zaten yani sormuş olduğun sorunun cevabını da aslında sen verdin. Yani ileri uçtaki forvet hattındaki oyuncularımız e, maça ağırlığını koyunca çok farklı sonuç çıkıyor ortaya.
Başkanım, hafta içerisinde Bankalar Birliği ile bir yeni anlaşma imzalandı. Siz de açıklama yaptığınız zaman e, taraftarların merak ettiği detaylar da var. Bu anlaşmanın detaylarından biraz bahseder misiniz?
Şimdi anlaşmanın detayları aslında şeyden sonra yapılan e, basın bildirisiyle beraber kamuoyuyla paylaşıldı. E, dün e, akşam saatlerinde de biz e, kapa bir açıklama yaptık.
Kapa bildiri.
yedi artı iki yani dokuz e, yıllık e, bir sürece yayıldı e, dört e, kulübün borcu.
Bunun ilk iki e, senesi e, ana para ve faiz ödemesiz. E, ondan sonraki e, dönemde ana para ve faiz ödemesiyle birlikte bu aslında şöyle söyleyeyim, e, bizim açımızdan baktığımız zaman Trabzonspor'un ileriye dönük gelirleri de hesaplandığında e, yani Trabzonspor'un e, rahatlıkla ödeyebileceği bir e, şey e, tablo. Diğer takımlar açısından e, bana pek aynı görüntüyü vermiyor ama tabii onların muhasebesi, dediğim gibi her zaman da söylerim yani başka kulüplerin muhasebesi beni pek ilgilendirmez. Ben kendi hesabıma, kitabıma bakarım. Burada en önemli şey, göz ardı edilen şey, hiç dile getirilmeyen şey aslında bu borçların yapılandırılmasından daha fazla bu dört kulübün e, gelir gider e, dengesinin bir disiplin altına alınması. Yani orada bir e, mali disiplin kriterleri var o şartların içerisinde imzalamış olduğumuz yeniden yapılandırma sözleşmesinde. O mali kriterler de aslında U E F A'nın finansal fair play kuralları, mali kriterleri, U E F A'nın mali kriterleri. Şimdi Bankalar Birliği ve Türkiye Futbol Federasyonu tabii bu işi birlikte yürüttüler. Ee, bir de lisans e, kurulu kuruldu biliyorsunuz. Orada da aynı şey, zamanda Bankalar Birliği'nden görevli e, çok önemli e, iki e, üye var.
Evet.
E, hesapları başından sonuna en ince şekilde ve en ince ayrıntısıyla denetliyor. Burada U E F A'nın mali kriterleri doğrultusunda e, Türkiye Futbol Federasyonu ve Bankalar Birliği bu dört kulübün hesabını, kitabını denetleyecek. Asıl bizim açımızdan baktığımız zaman, e, daha doğrusu yani ben Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak baktığım zaman o borçların yapılandırılmasının yanı sıra bu kriterlerin getirilmesi e, tabii ki öncelikle Trabzonspor açısından ama Türk futbolu açısından son derece önemli. Çünkü e, yani e, mali anlamda Türk futbolunu e, finansal çıkmazın içerisine sürükleyen dört kulüp var.
Evet.
Yani on dört milyar borç bundan iki sene önce daha faizler üzerine gelmeden on dört milyar borcun dokuz milyarı dört kulübe aitse burada demek ki Türk futbolunun e, finansal anlamda e, bütün ayarlarını bu dört kulüp bozdu. E, O e, sözleşme şartlarının içerisindeki e, kurallara uymadığınız takdirde de zaten sözleşme kendiliğinden e, fesh olmuş oluyor ve geriye dönük yaptırımlar başlıyor. Bu anlamda e, yani, e, dört kulübün mali anlamda disipline edilmesi açısından aslında borçlarının ötelenmesinin veya bir takvime bağlanmasının ötesinde mali olarak disipline edilmesi doğrultusunda son derece e, önemli bir anlaşma imzalandı diyebilirim. Sana teşekkür ediyorum.
Hayırlı olmasını diliyoruz başkanım.
Bu soğukta seni daha fazla tutmayalım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok sağ olun başkanım.